Yeni bir bölümümüz bu. 15'er dakikada süremiz var her bölümümüzde biliyorsunuz. Stüdyomuza iki başarılı sporcu gelip oturuverdi bile. Deniz Çınar, Fenerbahçe Doğuş Yelken Şube Sorumlusu ve Olimpik Yelkenci. Hoş geldiniz. Ve Lara Nalbantoğlu, Milli Yelkenci. Hoş geldiniz.
Merhaba.
Çok sorularım var size çünkü olimpiyatlarda temsil edecek ekip bizi yelken adına çok heyecanlıyım. Ama bir de uzaktan bağlandığımız bir gururumuz, bir hocamız daha var ki dünyada bizi temsil eden isimler arasında Panathinaikos'u 12 yıl sonra yeniden kupaya yaklaştıran isim Sayın Ergin Ataman bizimle beraber. Merhaba, hoş geldiniz NTV'ye, Zincirleme Reaksiyon'a Sayın Ataman. Şimdi en son diyorsunuz ki Panathinaikos'la ilgili bir röportajınızda bir kulübün kaderini değiştirmek ilk kez yaptığım bir şey değil. Doğru, ilk kez yaptığınız bir şey değil. Biz bunu gururla zaten takip ediyoruz ama kolay da olmasa gerek. Nasıl yapıyorsunuz bu işi?
Evet, öncelikle stüdyodaki sporcu ve değerli yönetici arkadaşıma da buradan selamlarımı iletiyorum. Güzel bir program yapıyorsunuz. Ben de biraz izledim beklerken. Size şöyle söyleyeyim, nasıl yapıyorum? Herhalde bir kere bu bir bilgi çok uzun yıllardır, çok genç yaşımdan itibaren ben antrenörlük yapıyorum. Bu benim baş antrenörlükteki 27. senem. Çok genç yaşlarda başladım ve bilgi birikimimi Anadolu Efes'te Aydın Hoca'nın yanında, Aydın Örs'ün yanında iyice güçlendirerek kendimi bu arenada buldum. Ondan sonra da kendimi sürekli geliştirdim. Hiçbir zaman kısıtlı kalmadım. Sadece Türkiye sınırları içerisinde değil, yurt dışında birçok seminerlere, birçok kliniklere katıldım. Yurt dışında hep temaslarım oldu. Bir sene Amerika'da, buradaki antrenörlük hayatıma bir sene ara verip Amerika'da bir sene asistan, stajyer antrenörlük yaptım. Ondan sonra da çalıştığım bütün kulüplerde öncelikle bilgi birikimimi, heyecanımı ve cesaretimi ortaya koydum. Yani benim için yeni bir takım olması, geçmişte uzun yıllar bu kulüplerin başarıya ulaşamamış olması beni hiçbir zaman endişelendirmedi. Çünkü sonuçta size yeterli imkanlar verildiği takdirde kısa süre içerisinde, özellikle A takımlar seviyesinde, tabii bu genç takımlar seviyesinde çok kolay değil. Altyapı çok uzun vadeli bir yatırım ama profesyonel düzeyde iyi kadrolarla, iyi ekiple ve organize kulüplerde bunu yapabildiğiniz zaman sonuçta da başarılar geliyor. İşte bunu da bir röportajda sormuşlardı. Ben de bu şekilde cevap verdim. Yani benim için bu bir tesadüf değil. Daha önce de birçok kulüpte buna benzer başarılara ulaşmayı başardım.
Peki, birikim, heyecan, cesaret diyorsunuz. Buradan Gençlik ve Spor Bayramı öncesinde gençlere vereceğiniz mesaj da bu çerçevede mi olur? Ne söylersiniz onlara, size örnek alanlara?
Öncelikle tabii ki bir kere Gençlik ve Spor Bayramımızı kutluyorum. Atatürk'ün gençlere, sporculara emanet ettiği çok önemli bir bayram bu. Sporculardan önce ben bir kere bütün çocuklarımızın spor yapmalarını tavsiye ediyorum. Türkiye'deki bütün eğitim kurumlarında spora önem verilmesini gerektiğini düşünüyorum. Eğitimle sporun birlikte organize edilerek birçok sporcunun okullarda yetişerek çok daha başarılı, çok daha geniş havuzumuz olan bir olimpik sporculardan kurulu bir ülke olmamızı temenni ediyorum. Tabii bunun için de çok değerli antrenörlere ihtiyacımız var. Onun için de antrenör arkadaşlarımızın kendilerini sadece Türkiye şartlarında kısıtlamadan yurt dışındaki bütün seminerlere, kliniklere katılmalarını, orada temaslarda bulunmalarını ve bu edindikleri bilgileri genç sporcu arkadaşlarımızın yetişmesi için kullanmalarını tavsiye ediyorum. Onun dışında 85 milyonluk, 90 milyonluk bir ülke durumundayız ve yetenekli çocuklarımız var. Bunları önemli olan spora kanalize edebilmek ve bilinçli bir şekilde eğitebilmek. Onun için de kendimize güvenelim diyorum ben. Hem genç sporcu arkadaşlarımıza hem de bütün branşlarda çalışan antrenör arkadaşlarımıza kendimize güvenelim. Hiç kimseden bir eksiğimiz yok. Sadece bilgimizi cesaretle işleme koyalım.
Bu noktada şunu çok merak ediyorum. O kadar önemli ki söyledikleriniz. Ama sizin de öykünüze bakınca örneğin aileniz, babanız sizi mesleğiniz konusunda zorlamamış, yönlendirmemiş. Siz de kendi çocuklarınıza benzer şekilde davranmış, onları özgür bırakmışsınız. Farklı meslekleri seçmişler, yönelmişler. Ama günümüzde böyle bir proje çocuk ve bunu yöneten anne baba profili de var. Spor konusunda da bazen öyle yaklaşımlar görebiliyoruz. Belki de çok tercih hakkı çocuğa bırakılmıyor mu ya da bir proje mantığıyla çocuk yetiştiriliyor. Oraya bakış açınız tam olarak nedir?
Şimdi oraya bakış açım eğitimle sporun bir arada götürülmesi gerekiyor. Bunun için de tabii ki şu anda bunu yöneten kurumlarımızın işbirliği içinde, koordinasyon içerisinde bunu planlamaları gerekiyor. Yoksa ailelerin sporcu, çocuğumuz sporcu olsun. Yani bu çok zor bir olay. Veyahut da birçok aile ise özellikle lise çağına geldikleri zaman eğitimle sporu aynı anda götüremedikleri için belki de çok başarılı olabilecek, çok başarılı sporcu olabilecek çocuklarımıza spordan alıkoyuyorlar ve sadece eğitim hayatlarına devam etmelerini istiyorlar. Bunun her iki türlüsü de yanlış. Yani sadece spora yöneldiğiniz zaman da bu sefer eğitimden geri kalıyorsunuz. Spor demek sadece fiziksel olarak güçlü olmak demek değil, aynı zamanda kültürel olarak Beyin olarak, zeki olarak algılamak, düşünmek, doğru kararlar vermek. Onun için sporcuların bugün baktığınız zaman en başarılı sporcular dünyada nerede yetişiyor? İşte Amerika Birleşik Devletleri diyoruz. En fazla olimpiyatlarda, her olimpiyatta en çok madalya alan. Amerikan sistemine baktığınız zaman ta liselerden başlayıp üniversitelerde, bütün kolejlerde sporcuların yetiştiği bir birim haline geliyor. Onun için ben bunu hep ilgililere de söylüyorum. Türkiye'de mutlaka sporcu havuzunu genişletmemiz için eğitimle, okullarla sporun bir arada götürülmesi gerekiyor. Bu konuda maalesef çok ciddi anlamda aksaklıklarımız var. Ben bunu kendi çocuklarımda da yaşadım. Benim kızlarım da voleybol oynuyorlardı. İyi de voleybol oynuyorlardı. İyi kulüplerde ama aynı zamanda da İstanbul'da önemli bir okulda okuyorlardı ve bir zaman geldiği zaman bir tercih yapmak durumunda kaldılar. Çünkü okuldan bunun için izin alamıyorlardı antrenmanlara gitmek için. Onun için buradaki en iyi formül özellikle Türkiye'de bunun yaygınlaşması, okullarda tecrübeli antrenörlerin, branşlaşmış antrenörlerin bulunması, çocukların oralarda sporlarını yapması, okullar arası müsabakaların geçmişte olduğu gibi, geçmişte öyleydi, arttırılması, heyecanın getirilmesi, bunlar sporcu yetiştirmek için son derece önemli.
Harika. Bir de Final Four'u sorayım çünkü kapıda çok da heyecanlı geçmesi bekleniyor. Siz neler bekliyorsunuz?
Evet, tabii biz Panathinaikos'ta büyük bir başarıya imza attık. 12 yıl sonra yeniden Panathinaikos'u Final Four'a taşımayı başardık ki Panathinaikos geçmişte Euroleague tarihinde en fazla şampiyonluk kazanan Real Madrid'le iki takımdan bir tanesi. Bu sezon çok büyük bir başarıyla normal sezonu ikinci sırada bitirdik. Daha sonra da playoff eşleşmesinde gene zorlu bir seride Maccabi Tel Aviv'i geçerek Final Four'a kaldık. Şimdi artık tek maç Final Four. Bugüne kadar 39 maç sonunda buraya geldik, bu noktaya geldik. Yarı final ve final. Yarı finalde de rakibimiz bir Türk takımı Fenerbahçe. Çok ciddi bir rakip, ciddi bir kulüp. Basketbola çok ciddi yatırımlar yapan, başında çok değerli bir antrenör arkadaşımızın olduğu bir takım. Zor bir yarı final serisi olacak ama tabii ki oraya katılan, Final Four'a katılma başarısı elde eden 4 takım var. Real Madrid şu anda favori gibi gözüküyor kadro olarak ama gerek bizim ezeli, ezeli rakibimiz Olympiakos, Fenerbahçe ve biz de her an bir sürprize imza atıp şampiyonluğa ulaşabiliriz. Ama öncelikle tabii ki biz yarı final maçını düşünüyoruz. Ümit ediyorum ki her şeyin, güzelliklerin sahada olduğu, sahadaki mücadelenin konuşulduğu güzel bir yarı final olur. Sonunda da tabii hak eden kazanacak. Biz de hak eden olmak için hazırlıklarımıza devam ediyoruz şu anda.
Peki, çok teşekkürler Ergin Ataman.
Çok mersi. Bütün arkadaşlara selamlar diyorum. Ulusumuzun 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı'nı bir kez daha Atina'dan, Yunanistan'dan kutluyorum.
Çok sağ olun, selamlar. Öyle ne kadar güzel bizi temsil ediyor. Sınırlarımız dışında siz de edeceksiniz. Umarız inşallah olimpiyatlarda heyecanlı mısınız? Nasıl çalışıyorsunuz?
Evet, tabii. <laughs> Heyecanlıyız. Yani düzenli bir planımız var. Şimdi zaten kota yarışları yeni tamamlandı.
Hı hı.
Biz kotayı geçen ay Hier'de, Fransa'da aldık ekibimizle birlikte.
Hı hı.
Şimdi de düzgün bir planı yaptık Paris'e kadar. Marsilya'da olacak bizim yarışlarımız. Paris'te olmayacak çünkü Paris'te deniz olmadığı için <laughs> yelken yarışları Marsilya'da gerçekleşecek.
Hı hı.
Oraya düzenli olarak gidip geleceğiz antrenmanlara.
Evet. Şimdi tabii yelkende yine bir ekip söz konusu. Bir ekiple beraber çalışıyorsunuz ama öteki taraftan şimdi bir salon sporu da olmadığı için doğal şartlarla da mücadele halindesiniz. Bunun nasıl bir etkisi var antrenmanlarınıza, çalışmalarınıza, sporculuğunuza?
Yani yelken sporu evet doğa sporu, farklı koşullarda her gün farklı koşullarla karşılaşabiliyorsunuz.
Hı hı.
Rüzgar, akıntı, dalga, işte yağmur, çamur hepsi bunu etkiliyor. Biz de dediğim gibi yarışların yapılacağı yere daha önceden gidip kamplar yapıp ya da Türkiye'de o koşullar varsa ona benzer koşullarda ülkemizin farklı yerlerine gidip antrenmanlarımızı o şekilde düzenlemeye çalışıyoruz ve gittiğimizde de ki yarışta da hani koşullarla karşılaştığımızda en iyi şekilde performans verebilelim.
Hı hı. Peki, devam edeceğiz. Bir telefon görüşmesi yapacağız şimdi zincirleme reaksiyonda. Bu defa Mehmet Akif Üstündağ bizimle beraber ve elbette son dönemde bizim için Türkiye'nin voleyboldaki yükselişi de çok dikkat çekiyor. O yüzden bu programda kendisi de olmazsa tabii ki olmazdı. O nitelikli sporcu, nitelikli antrenörler tarafından yetiştirilir dediniz. Bu anlamda antrenörlerin de etkisi çok büyük. Biz de burada uluslararası arenada temsiliyeti biraz konuşuyoruz. Ne söylersiniz Sayın Üstündağ?
Çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum. İyi akşamlar. Şöyle ki Türk voleybolu bugün gerçekten yükselen bir değer. Türk voleybolu kurumsallığıyla, altyapısıyla, havuzuyla ülkenin gururu olmaya, ülkeye örnek olmaya çalışıyor ve bunu da bugün itibariyle de başarmış durumda. 2023 yılında sizin de belirttiğiniz gibi çok önemli antrenörlerle, çok önemli sporcularla bir araya gelip bu başarıyı elde etmekte önemli bir rol üstlenmiştir. Biz ülke olarak, Türk spor olarak gençlerin çok çalışması, elit kişilerle çalışması, vizyoner kişilerle çalışması, misyonu düzgün olan İlkeli plan programı bilen, çok çalışan bir ekibin başarılı olmaması mümkün değil diye düşünüyorum. Bu açıdan Voleybol Federasyonu bunu çok inceleyip sık dokuyarak ve çok efor sarf ederek, çok çalışarak bunu başarmış durumda.
Şimdi şunu da sormak isterim. Voleybolun Anadolu'daki etkinliğini, Anadolu'da yayılmasına çok çalıştığınızı biliyoruz. Zaten voleybolcularımız, milli kadın oyuncularımız bu başarılarıyla çok örnek oldular. Orası da kuşkusuz ama öte yandan fabrika voleybolla da çok uzandınız Anadolu'nun hemen her yerine. Gençlere buradan neler söylemek istersiniz?
Evet, şöyle çok doğru ve karşılığını aldığımız iki projeden bir tanesi fabrika voleybol. Özellikle de Doğu ve Güneydoğu bölgelerinde işte Hakkari, Tunceli, Solhan, Şırnak, Cizre buralarda yaptığımız bu fabrika voleybol çalışmalarında 6-12 yaş çocukların voleybolla buluşturmaya gayret gösteriyoruz ve voleybolla buluşturuyoruz. Daha sonra da 12 yaşından sonra da kulüplere ve havuzun büyümesine vesile oluyor. Hemen oradan birlikte ikinci bir proje, çalıştığımız ikinci bir proje, bizim Avrupa'da ve dünyada örneği olmayan bir fabrika voleyboldan sonra lisemiz var. Bu lise yok. İşte yatmasıyla en iyi eğitimi imkanı yaratmak, en iyi şartlarda çalışmasını sağlamak yatılı bir lisemiz var. 365 öğrenciyle. Bunu hepsi voleybolcu. Bir de hepsi voleybolcu. Kadını, kız çocuğu, erkek çocuğu fark etmiyor.
Evet.
Hepsi voleybolcu. Bunlar sadece bizim milli takımda oyuncu yetiştirmek değil, kulüplerimizde de imkan bulup kulüplerimizle de işbirliğimiz çok önemli. Yani gençler için söyleyeceğimiz, biz ulaşabildiğimiz kadarıyla özellikle Anadolu'da voleybolun gelişmesi için ve orada gençlerimizi işte Doğu Güneydoğu'da voleybolla birleştiriyoruz, buluşturuyoruz ve onlara voleybol eğitim veriyoruz.
Hı hı. Hı hı.
İyi eğitim almalarının için gayret sarf ediyoruz. Bu çocukların başka bir yerde işi olmaz. Hiçbir kötü alışkanlıklarda işi olmaz.
Evet.
İşlerinin olduğu tek yerine olur. Sporla uğraşırlar ve iyi bir eğitim, spor mu eğitim mi ikileminden de kopmuş olurlar.
Hı hı.
Tereddütünden, endişesinden yaşamamış olurlar. Bu bizim için çok önemli.
Evet.
Böyle bir hizmet de bizim için çok önemli. Son baktığımızda son iki dünya şampiyonasında hem dünya namağlup dünya şampiyonu bizim lisemiz oldu, liseler arası. Bu son şampiyonada da dünya üçüncüsü oldu.
Evet.
Yani ilk üçün içinde yer alıyor.
Çok teşekkürler.
Bu da güzel bir yatırımların, evet inşallah.
Darısı olimpiyatlara diyoruz artık biz de.
Teşekkür ediyoruz. Mehmet Akif Üstündağ, Voleybol Federasyonu Başkanı da çok önemli gerçekten federasyonun yaptıkları Anadolu Spor'un yayılması açısından sahiden de. Lara, hemen sana geldim. Yelkeni nasıl seçtin? Ne kadar zamandır yelkencisin?
Aslında yelkenle tanışmam 6 yaşında oldu. Adana'da tanıştım.
Hı hı.
Adana Yelken Kulübü'ne gittiğimizde aslında babam öğrenmek istemişti yelkeni ama daha sonradan bana vesile oldu yelkeni öğrenmek. Bu şekilde tanıştım.
Hı hı.
Yelken benim bir tutkum. Çok seviyorum. Denizde olduğum her andan çok keyif alıyorum. Bence bu keyif almamın da başarıya yansıdığını düşünüyorum. Performansımıza yansıdığını düşünüyorum.
Peki, daha konuşacağız. Bir konuşmamız, bir bağlantımız daha var ama yine uluslararası arenada bizi temsil eden isimlerden biri daha bizimle. Yunanistan voleybol takımının baş antrenörü Yunus Öçal bu defa zincirleme reaksiyonda. Başarılarınızı gururla takip ediyoruz. Şimdi de Panathinaikos'tan bir ciddi teklif almışsınız. Bunun için de ayrıca tebrik ederiz. Neler hissediyorsunuz?
Öncelikle iyi akşamlar. Çok güzel bir program yapıyorsunuz. Tebrik ederim.
Teşekkürler.
Ben söylediklerinizi şu anda sizi takip ettim az önce de gururla izledim, gururla dinledim. Mehmet Akif Üstündağ Başkanımı da aynı şekilde. Teşekkür ederim. Yunanistan Kadın Voleybol Milli Takımı'ndaki sürecim şu anda tamamlandı ama güzel bir yaz dönemi geçirdik. 2 sezon önce yardımcı antrenör olarak başladığım, bu sezonda baş antrenör olarak devam ettiğim süreci tamamladık. Avrupa Voleybol Şampiyonası, Euro Voley'de yapabildiğimiz kadar ileri gittik ve birlikteliğimizi sonlandırdık. Ama şu an için Yunanistan'dayım ve hala dediğiniz gibi teklif var.
Hı hı.
Değerlendirme aşamasındayız. Çünkü halihazırda Türkiye'den de ciddi teklifler var. Bakacağız.
Seçeceğiz diyorsunuz. Peki Türkiye'yi sınırlar ötesinde temsil etmek büyük bir başarı. Haliyle biraz da stresli olsa gerek. Bununla siz antrenör olarak nasıl baş ediyorsunuz?
Aslında her meslek çok ciddi stres taşıyor. Fakat yurt dışında sizin tanımadığınız veya işte kültürünü bilmediğiniz bir coğrafyada bu işi yapmak çok daha zor. Benim şanslı olduğum taraf buraya gelmeden bir dönem önce yardımcı antrenör olarak milli takımda çalışmış olmam ve bu yörenin insanını anlamış olmak oldu. Tabii ki sonraki süreçlerde sezon içinde teklif geldi ve artık kulüp takımı olarak da AEK'te çalışmaya başlamıştım. Yavaş yavaş adaptasyonla beraber kendimizi kabul ettirmemizle başladı her şey. Gelir gelmez önemli maçlarımız vardı. Çok zaman yoktu ve mevcut kadroyu sadece motive ederek bir şekilde sonuç almaya çalıştık.
O süreç çok başarılı geçtiği için de sonrasında işler yolunda gitti diyebilirim açıkçası. Tabii ki zor ama ciddi bir zorluğu oluyor.
Hı hı.
Hani dediğim gibi coğrafyayı bilmeniz gerekiyor. O insanların neden hoşlanıp neden hoşlanmadığını iyi bilmeniz gerekiyor. Sonrasında işleyiş tamamen sizin antrenörlük becerileriniz.
Peki bir de bayram mesajı alalım sizden gençler için, spor bayramı mesajı olsun bu.
Ben öncelikle 19 Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı'nın herkese bir bayram olmasını ve herkesin kutlaması gerektiğini düşünüyorum. Ben gençlerin hedefleri doğrultusunda hiçbir şeyden caymamaları veya vazgeçmemeleri gerektiğini düşünüyorum. Çünkü gerçekten zorlu bir süreç. Gençlerin önünde imkan yokmuş gibi gözüküyor ama ciddi imkanlar var. Sadece bu hedef doğrultusunda, kendi hedefleri doğrultusunda vazgeçmeden bir şekilde amaçlarının doğrultusunda ilerlemeleri gerektiğini düşünüyorum. Bazen kapılar kapanıyormuş gibi gözüküyor ama inanın değişik şekilde, değişik şekillerde bu kapılar açılacak.
Hı hı. Hı hı.
Sadece hedefleri doğrultusunda yapmaya devam etsinler, çalışmaya devam etsinler.
Peki çok teşekkürler bu mesaj için de. Merakla da bekliyoruz yapacağınız tercihi. Yunus Öçal bizimle beraberdi. Olimpiyatlara da az kaldı. Çok da teşekkür ediyoruz. Birer mesaj da sizden rica edeyim. 19 Mayıs bayramımız için Atatürk Anma Gençlik ve Spor Bayramı.
Ben de öncelikle herkesin 19 Mayıs Atatürk'ü Anma ve Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutlarım. Hayal kurmaktan vazgeçmeyin. Uzun bir sürede gerçekleşebilir hayaliniz ama onu elde edene kadar çalışmaktan vazgeçmeyin. En azından deneyin, denedim ve elimden geleni yaptım deyin vazgeçmek yerine.
Hı hı.
Ve hayatınızda keşkelere yer olmasın.
19 Mayıs Atatürk Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nda sizin de bir olimpik yelkenci olarak mesajınızı almak isteriz Deniz Bey.
Ben de 19 Mayıs Atatürk Anma ve Gençlik Spor Bayramı'nı kutlarım. Herkese iyi bayramlar dilerim. Gençlere, çocuklara hayal kurmalarını, büyük düşünmelerini tavsiye ederim. Ve bunun için de azimle, planlı bir şekilde, disiplinli bir şekilde çalışmalarını dilerim.
Hepiniz aynı şeyi söylüyorsunuz. Önce hayal kurmaktan geçiyor galiba. Çok teşekkür ederim Deniz Çınar ve Lara Nalbantoğlu stüdyomuza kadar geldiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz.
Olimpiyatlarda da başarılar diliyoruz.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Fenerbahçe Doğuş
Çok teşekkürler.
Teşekkürler.
Yelken'e.